Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı Kuruluş Osman'da geride bıraktık. Peki sizler Kuruluş Osman'ın bu haftaki bölümünü nasıl beğendiniz mi? Düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Detaylar geldikçe de zaten diziyle ilgili sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de e, Kuruluş Osman'da en beğendiğiniz karakteri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Fatma kaçırıldı biliyorsunuz. E, Azılı düşman Sofya Fatma'yı da ele geçirdi. Fatma'nın durumu kritik olacak. Fatma'ya her an veda edebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftaki bölümde Bay Sungur şehit edilmişti ve Osman Bey adeta intikam yeminleri etmişti. Dediğim gibi arkadaşlar mutlaka Bay Sungur'un zaten intikamı alınacak arkadaşlar. Bu kesin bir şey. Ama Sofya ne kadar dayanacak? E, sezon sonuna kadar Sofya karakteri devam eder mi? Tabii ki de burası muamma. Ben Sofya'nın biraz devam edebileceğini düşünüyorum. Ama Lucas'ın vedası gerçekleşebilir arkadaşlar. Lucas'ın fazla bir e, ömrü olmayabilir ama Sofya'nın Lucas'tan daha fazla e, kalabileceğini düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşelim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.